Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın birinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Dün Minecraft'ın nasıl Türkçe yapıldığını ve nasıl mod, skin, doku, harita, mod indirildiğini gösterdiğim sadece bir uygulamayla. Türkçe'de bir uygulama, onlar da bir uygulama. İkisi ayrı yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar Minecraft Story Mode isterseniz yorumlara yazın. Kuzenimin kanalı var. Ona Minecraft Story Mode, Minecraft Story Mode demişsiniz. Diyenleri diyorum. Yani izliyorsanız ilk önce arkadaşlar şunu yaparsanız çok sevinirim. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bunu yazarsınız. Ve buraya videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Başlıyorum. Şimdi Minecraft'a giremem gerekiyor hemen. Bu arada arkadaşlar Minecraft en yeni sürüm. Dediğim gibi o göstereyim birazdan. Size bir şey yapacağım. Ama dediğim kesinlikle olmalı. Yoksa göstermem arkadaşlar. Bakın şimdi gidiyorum. Yine bir tane kuracağım arkadaşlar. Lan Türkçe bozulmuş. Bir dakika arkadaşlar. Bozulursa MCPT'ye girin. Tekrar güncelleyin, düzeliyor arkadaşlar. Ama diğerlerde olmuyor genellikle. Bende çok oluyor yani. Dili güncelliyoruz arkadaşlar. Ve oyun yine Türkçe oluyor. Haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim. Girdim ben şimdi Minecraft. Lan gir. Giriyoruz arkadaşlar. Yine olmadı. Allah Allah. Neyse ben bunu sonra bakarım arkadaşlar. Biraz bunu oynayalım bakalım. Generate random. Acaba paket mi bozuldu? Ne oldu ya?
Arkadaşlar, oyuna ilk başladığımızda iyi olmadığımız için yaratıkları easy yapıyorum. Kolaylığı. Lan ne yaptım lan? Ne yapacaktım lan? Siz girelim mi arkadaşlar? Hayır. Güzel olmuyor. Chest'im kapalı gördüğünüz gibi, hile yapmam ben. Giriyorum hemen. Arkadaşlar, büyük bir villa yapmayı düşünüyorum. Video dışında mı yapayım, video içinde mi yapayım? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir şey yapmam gerekiyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen odun kesmeye başlayalım. Ama ilk önce inek öldürelim. Gel lan, sen lazımsın bana. Gel la. İnek, benim sabrımı zorlama. Sakın dayak yersin. Bak şimdi de yiyorsun. Sabrımı zorlarsan pis yersin. Bak öl la. Ölmüyor inek. Birazdan bir kılıç yaparız da kolay olur. İki mi ne bir mi vuruyor lan bu yumruk? İneğin bir canını zor götürüyorsun lan. İki canı en fazla. Taş çatlasa üç. En fazla. Neyse arkadaşlar. Önce biraz ağaç kazalım. Yorumlarda ne istediğinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Oyun ama bilgisayardan oynanan oyunlar çoğu olmaz. Telefon ve tabletten oynanabilecek oyunları yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben tabletle oynuyorum. Arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ne çabuk akşam oluyor ya. Ha yok. Tamam, ağacın üzerinden öyle gözüküyor. Ağacın altından daha doğrusu. Arkadaşlar, bu iskelet ve enderman çok sıkıntı ya. Madene inmeyi ikinci bölümde yaparız inşallah. Allah izin verirse yaparız. Ha, şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Eğer bu videoya en az bir 50 bin değil. Nasıl bin olsun, zaten ben Fortnite mıyım? 50 like gelirse, 50 like gelirse nasıl yapıldığını söyleyeceğim bunun. Şuraya görüyor musunuz? Crafting falan şöyle. Bunları oduna çeviriyorsunuz. Hoppa.
Hop şöyle. Nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Ama söylediğim gibi ilk önce 50 like olması gerekiyor. Stick yapmam gerekiyor. Stick nasıldı? Şöyle mi daha? Hatırladım. Şöyleydi. Şöyle. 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 Şunu alalım. Buraya indirip şu köşeye koyalım. Yok, şurada dursun. Şöyle. Öyle. Bir kılıç. Bir kazma. Bir kazma. Bir balta. Lan. Bunlar bize yeterli olacaktır. Çapa ve küreği gerekli olursa yaparım arkadaşlar. Hatta küreği de şimdi yapayım. Biraz dur be çocuğum da. Yaptım arkadaşlar, bir saniye. Bitti. Şimdi gelin lan. İnek. Ağaç kazmam gerekiyor. Lan ne oluyor? Kafayı mı yedin oyun? Arkadaşlar Samet diye bir kuzeni var. Onunla da videolar gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tanıyorsunuzdur. Kanalın ismi Minecraft gibisi vardır. Şu an linkini veremem. Girip Minecraft gibisi var mı yazsanız YouTube'a çıkar. Ona girip abone olabilirsiniz arkadaşlar. O da o orospu kuzeniyle video çekmiş. Kusura bakmayın da hiç sevmiyorum o kuzeni. Şeyma'ymış gıcık. Hiç sevmiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, küfür ettim. Ağaç kazmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar, hemen döneceğim. Kusura bakmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı yerdeyiz, evet. Ağaç kazmaya devam.
Dediğim gibi istediğiniz oyunu yorumlara yazın. Ben de o oyunu hemen yüklemeye çalışırım arkadaşlar. Story modu yükledim arkadaşlar. Biraz oynadım, güzel bir şeydi ya. Dedim isterseniz onu da çekerim. Şimdilik sadece Minecraft çünkü yorum gelmiyor. Önceki videomu daha dün çektim. Arkadaşlar. İzleyenim var. 10 izlemem var şimdiye kadar bir günde. Kötü değil çünkü benim bir kanala yeni açıldı. 3 abonem falan var herhalde. Arkadaşlar ama yorum yazmıyorsunuz. Keşke yazsaydınız. Yorum yazmanız benim için çok önemlidir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani ne yapacağımı söyleyin bana yorumlarda. Hangi oyunu istiyorsunuz onu falan söyleseniz ben direkt yüklerim yani. Şimdi pek bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Daha ev yapmadık çünkü. Bakalım ne kadar odun oldu. Yeter de artar. Ama ilk önce şeyi de bulmamız gerekiyor. Cam, camsız ev olmaz. Camı kürekle kazarız arkadaşlar. O kalsın. Onu kesmeyelim. Açıl lan. Canımız gitti biraz. Ne oluyor lan inek? Süt mü sağdın? Arkadaşlar bir yarım saat önce krediden bir bakayım dedim. Çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Deneyebilirsiniz. Yani kum yok ya. Buradan fazla uzaklaşmak istemiyorum. Camsız yapacağız mecbur. Camsız yapacağız. Camsız yapacağız.
Bu gece bitmez. Yaratıklar bizi öldürmez mi la? Kendimizi toprağın altına gömelim. Arkadaşlar, toprağın altına gömüldü. İsterseniz ben burayı kesiyorum arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Çünkü gecenin sabah olması. O yüzden burayı keseceğim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar, topraktan çıkıp bugünkü videomuzun sonuna burada geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Görüşürüz.